Bakın arkadaşlar, şimdi Rabbimizin bütün kullarına göndermiş olduğu hediyelerden bahsediyoruz. Hediye, özellikle altını çizerek söylüyorum. Bir, Bakara suresinin sonu, bu Amene Resulü inşallah yatsı namazından sonra okuyoruz ya, sonları hediye olarak gönderilmiş arkadaşlar. 50 vakit namaz. Kaç vakit? 50 vakit. Hocam 5 kılıyoruz. Musa Aleyhisselam düşürecek onu biraz sonra. Ona da çok teşekkür edelim ya. Gerçekten büyük bir iyiliği olmuş abi bize. 5 vakiti kılmıyor bu insanlar. 50 vakit. 50 vakit namaz. Devam ediyor. Çok var da birkaç tanesini, yani 3-4 tanesini sayıp hemen atlamam lazım. Vaktim çok yok. Evet, Rabbimize ortak koşmama şartıyla son nefesten önce buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyen bir kişi cennete girecek. Şükürler olsun ya. Yani cennete girmenin bak zerre kadar imanı, iman şart ama varsa girme müjdesi alındı burada arkadaşlar. Ama biz inşallah diyoruz kardeşlerim. Ya Müslümanın ne işi var cehennemde? Direkt gireceğiz inşallah. Hiç cehennemi görmeden. Derviş hocamız bazı yerlerinden bahsetti ya, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e gösterilmiş cennetler, cehennemler. Cennet tarafında olanlardan olacağız inşallah. Evet, bir de şu da çok önemli. Bir Müslüman, bir mümin kalbine bir iyilik alsa, o iyiliği yapmasa bile bir sevap, yapmıyorsun ya, bir sevap, yaparsa 10 sevap. Biliyorsunuz İslam'da yapılan bütün mükafatlar, sevaplar 1'e 10. Kalbinden bir kötülük geçiriyorsun, yapmıyorsun, yazılmıyor. Ama yaparsan kaç yazılıyor? 1. Ya Rabbimiz ne büyük merhamet ya, ne büyük bir Rabbimizin lütfu işte. Bunların hepsi ve bunun gibi çok daha şeyler, 12 tane prensip var da onları şimdi sayamayız, vaktimiz almaz. Onlarla beraber bayağı bir Rabbimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e hediyelerle gönderdi. Şu namaz olayını anladık mı? Kaç vakitmiş? Kaç? Şimdi Efendimiz Rabbimizden dönüyor. Hediyeleri almış. Şükürler olsun dönüyor. İşte biliyorsun 7. kat semada İbrahim Aleyhisselam demişti Derviş hocamız. 6. kat semada Musa Aleyhisselam'a uğruyor. Diyor ki Musa Aleyhisselam, biliyorsunuz arkadaşlar bizim ümmetten sonra en kalabalık ümmet kimin ümmetidir? Musa Aleyhisselam'ın ümmetidir. Hatta çıkışta Musa Aleyhisselam'a uğradığında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ağlamaya başlıyor. Niye ağlıyor? Diyor ki benden sonra duydum ki bir genç peygamber gelecek, ahir zaman peygamberi. Onun ümmeti benden daha fazla olacak. Cennete onun ümmeti benim ümmetimden daha fazla girecek diye ağlamaya başlıyor.
Ya peygamberlere bak, neyi dertlenmişler ya. Neyi kendilerine üzüntü almışlar. Allah'ım şefaatlerine nail eylesin ya. Dönüşte Musa Aleyhisselam'a uğruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Nasıl 7. kat semalara ve Rabbimize gidildi. Aynı dönüşte geriye dönülüyor. 6. kat semada Musa Aleyhisselam'a uğrayınca soruyor. Rabbim seni neyle gönderdi? İşte anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. 50 vakit namaz diyor. Ne? 50 vakit mi? Ben ümmetimden tecrübeliyim. Git diyor, onu düşür. Efendimiz tabii şaşırıyor yani. İyi ki düşürmüş mü ama? Ha? Vallahi iyi ki de düşürmüş. Yoksa biz var ya, bilmiyorum halimiz, vallahi perişan olurduk yani. Gidiyor, deniliyor ki kaynaklarda 10-10 düşür. Bazı şeylerde 5-5, bazı yerlerde 10-10. Gidiyor 40 oluyor. Olmaz diyor, olmaz. Senin ümmetin kılmaz. Nereden biliyor arkadaşlar bizim ümmetimizi ya? Nereden tanıdı? Bizi tanımadı inşallah öyle ya. Bize namaz kaç vakit geldiyse inşallah biz Rabbimize karşı ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı Musa Aleyhisselam'ın inşallah mahcup ettirilen kullar ve ümmet olmayacağız inşallah. Şimdi ondan sonra düşürüyor, geliyor, olmaz, olmaz, olmaz. 5'e kadar geliyor. Musa Aleyhisselam ne dedi biliyor musunuz? Senin ümmetin 5 vakiti de kılmaz dedi be. Arkadaşlar be, hocalardan senelerdir bu namazı kılın, bu namazı kılın, bu namazı kılın diye size yalvarılıyor, yakarılıyor. Ondan sonra da hayatının hiçbir alanında huzur yok, mutluluk yok, işlerin ters gidiyor, bereketsizsin, ailende huzur yok, efendim hayatının tamamında zaten sıkıntılısın, şu gönlündeki tonlarca ağırlığın gitmiyor. Ondan sonra da diyorsun ki huzurum yok. Huzura varılmadan huzur var mı arkadaşlar ya?